Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bu videodaki konumuz akvaryumun güncel durumu ve dış filtreye bağladığımız borulardan Aquario Neo Flow Premium olacak. Bu ürünü önerip önermediğimi soran arkadaşlar oluyor. Ben direkt konuya geçeceğim. Ondan sonra da akvaryumun son haliyle ilgili konuşma yapacağım. Hiç önermiyorum arkadaşlar. <laughs> Kısaca ve net olarak söylüyorum. Tabi beğenen arkadaşlar mutlaka vardır. Beğenmeyenler de vardır ama parasına bakılırsa bu kadar para verilip de alınacak ahım şahım bir şey değil. Kendisi de burada. Bunu çıkaracağım. Şimdi tekrardan eski cam boruları takacağım. Evet arkadaşlar, tekrardan cam borularımızı taktık. Emiş kısmı bu tarafta, İtiş kısmı arka tarafta. Karbondioksit difüzörünü de bu arkaya aldım. Rotala Bonsai'nin hemen arkasında. Onun da yayılımı gayet güzel oluyor. Daha önceki videoda da bahsettiğim gibi karbondioksit her zaman itiş borusunun tam karşısına alırsak çok daha iyi yayılımını görürüz. İndikatörümüzün de renginden belli olacağı gibi gayet güzel bir derecede. Tekrardan gelecek olursak bu Aquario Neo Flow borularını ben önermiyorum. Bunlar artık su değişimi için falan kullanırım herhalde. Motorla basmak için. Bu arada bunu da şey takmayı unuttum. İleride yine gerek olursa takarım karides koruyucusunu. Bunlara da yem attım ki buraya gelip göz önünde dursunlar diye. Akvaryumun içerisinde şu anda gördüğünüz gibi Red Sakura ve Red Pea karidesler var. Red Pea karidesleri de dün koydum. Instagram'a bir Reels videosu atmıştım bununla ilgili. Eğer Instagram'dan beni takip etmiyorsanız dilerseniz bir göz atabilirsiniz. Paylaşımları beğenirseniz de takibi alabilirsiniz. Şimdi gelelim bitkili akvaryumumuzun son durumuna. En son bitkili akvaryumla ilgili video yaptığımız herhalde Chihiros'la ONF Flat karşılaştırmasını yapmıştık. Ya da yine bu Aquario Neo Flow ile filtrenin hava sorununu konuşmuştuk. Bu arada filtrelerin hortumlarını da komple değiştirdim. Çünkü öncekiler artık kısa gelmişti. İlk kısım 16-22, ondan sonraki de 12-16. Araya da böyle bir aparat bağladım. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor şu anda. Oase Biomaster 350. Şu anda ısıtıcı yok içerisinde. Ve akvaryumumuz kaç derece? 23,5. Toninalar yüzeye ulaştı. Hatta artık boynu bükük duruyor. Bitki düzenimiz bayağı değişti. Şöyle göstereyim sizlere. Aydınlatmamız değişti. Aydınlatma benim favorim olan Aqua Grow Uniq FS. Bu 450 modeli. 600 modelini taktım. Yani 60 santimlik olanını taktım. Hem buraya yakışmadı. Bunlar çünkü 45 santimetreye göre ayarlı. 60 santimetre olunca ipler şöyle çapraz bir şekilde duruyor. Ama ona da bir aklıma bir çözüm geldi. İleride belki onu da tekrar denerim. 60'lık da hala elimde. Bu arada ONF Flat One'ı sattım, 60 santimlik olanı. Şimdi 90 santimlik aldım. 90'lık akvaryumu kuracağım için. Onun da Yellow White olanını, hatta Plus modelini aldım. 7500 lümen, 3000 ile 6500 Kelvin arası renk sıcaklığı olabiliyor. Onu da bitkili akvaryum kurarken videosunu yaparız. Bu arada yeni bitkiler de ekledim. Bunlardan da size bahsedecek olursak şöyle bir isimleri tam aklımda değil ama bir bakalım. Evet, bu sol arkadaki Rotala Ramosior Sunset. Bunların bir de Florida olanları var. İkisi biraz yapı olarak farklılar. Sonra bu öndeki yeşil tabi zamanla kırmızıya doğru dönecek. Şöyle üstten de bir bakalım.
Bu bitkimizin adı da Diodia kunstai. Onun bir arkasındaki karşıdan üstten bakınca yeşil, karşıdan böyle bakınca pembe mor gibi bir renk alıyor. Onun da ismi Hyptis laciniata. Bir de şuraya farklı bir mos ekledik. Bu da Corella moss olarak da geçiyor. Diğer adıyla da Minipelia. Normal adı da Riccardia sp. Chlamydifolia. Söyleyemiyorum da. Bu arada çok farklı gübreleme şeyleri denemeye başladım. Yani normalde biliyorsunuz kullandığım şeyler bu akvaryumda Masterline All-in-One Golden ve Masterline Carbo. Bunlar günlük dozajlar için. Bu sıvı karbon. Bu da zaten içerisinde mikro ve makroların bulunduğu, bütün elementlerin bulunduğu bir gübre. Her gün ışıklar açılmadan 1-2 saat öncesinden sıkıyorum. Üzerine bir de ağır su değişimi, yani %50-60 su değişimi yaptıktan sonra da Tropica'nın kahverengisini kullanıyorum. 3-5 mm gibi, 3-5 mililitrelik. Çok karışık yaptığım için bazı pantanallar farklı bir forma girdi. Anlamadım nedendir ama çok güzel gelişimler oluyor. Beyazlarımız tam beyaz, yeşillerimiz tam yeşil. Kırmızılar güzel kırmızı. Bu arada bende şöyle bir problem var. Pantanalları budadıktan sonra tekrar ekiyorum tabi ama kestiğim yerde aşağıda kalan kısım tekrar gelişmiyor. Niye oluyor bilmiyorum. Su değerlerim de gayet güzel ama onu bir türlü anlamadım. Bu arada bu Corydoras aeneus'ları da yeni ekledim. 7 tane. Akvaryumumuza balık olarak da sadece şu an 3 tane Black Molly kaldı. Genel ağırlıkla karides var. Alg sorunum var mı derseniz bitkiler üzerinde yok ama camlarda ve şu alt kısımda oluşanlar oluyor. Bunlar da bir kart yardımıyla, şöyle bir kart yardımıyla arada bir su değişiminden önce aralara girerek temizliyorum ve sonrasında sıvı karbon enjekte ediyorum iğneyle. İğnem her zaman burada elimin altında duruyor. Şimdi size biraz ışığın ayarlarıyla oynayacağım, göstereceğim. Chihiros'u sattım gitti zaten, artık onu kullanmam. Kullanırsam da bir denemek istediğim sadece şey var. RGB Vivid 2. Chihiros'tan ondan başkasını kullanacağımı zannetmiyorum. Onu da kullanırım demiyorum daha denemediğim için ama kullanıp memnun olan arkadaşlarım var tabii ki. Şimdi kamerayı bir sabitleyeceğim. Sizlere bunun bağlantısını ve renk ayarlarını göstereceğim. Şu an her şey %100 olarak çalışıyor. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, şöyle bir Wi-Fi'den bağlanan kontrolası var. Buradan AquaGrow'a tıklıyoruz. Şimdi normal internetten ayrılıyor ve cihaza bağlanıyor. Cihaza bağlanımını yaptıktan sonra evet, şimdi internete bağlı olmadan, internet olmadan bağlı diyor ve internete giriyoruz. Benim daha önceden kaydettiğim için kendi sitesine tıklıyorum ve böylece açılıyor. Buradan menü aydınlatmaya geliyoruz. Şu anda otomatikler hepsi zaten ayarlı. Ben bunların hepsini şimdi manuele geçireceğim. Kendimiz şu an ışık ayarlarını yapacağız. Hatta şöyle bir yan çevireyim. Birinci kanal diyor. Kapatalım. Hepsini kapatalım. Dik daha kullanışlı sanırım. Birinci kanal soğuk beyaz. Böyle. İkinci kanal sıcak beyaz. Böyle. Üçüncü kanal kırmızı.
Dördüncü kanal yeşil. Beşinci kanal mavi. Son kanalda hepsinin karışımı. Tekrardan bir hepsini tek tek deneyelim. Evet, şu anda hepsi kapalı. İkincisini açıyoruz. Bu sıcak beyaz. Üçüncüsü sadece kırmızı. Dördüncüsü sadece yeşil. Beşincisi sadece mavi. Altıncısı da hepsinin karışımı. Şimdi şöylece bir ayar yapacağım. Mesela kırmızıyı %100 açtık. Maviyi %100 açtık. Yeşili de %50 açtık. Böyle bir görüntü oluyor. Ağır kırmızı. Maviyi biraz daha kısıyorum. Yeşili, kırmızıyı biraz daha kısıyorum. 75, 75 ve 50 gibi. Şu anda 84, 71 mavi, 55 yeşil, 68 kırmızı. Hiç güzel bir görüntü olmuyor. Biraz da sıcak beyaz karıştırırsak şu anda güzel bir görüntü oldu. Bunlarda çok iyi anlamadığımız sürece yanlış bir ayar yaparsak algden kurtulamayız. Ben de çok uğraştım, denedim, oynadım ama çok farklı görüntüler aldığım için hepsini %100 çalıştırmaya karar verdim. Şu anda çalıştı. Sistem bu zaten. Ondan fazla renk var. Onun dışında akvaryumun üzerinde yansımasından görelim tek tek ve tekrardan videoya devam edelim. Evet, şu anda full açık hali böyle. Şimdi hepsini tek tek kapatıyorum. Evet, ilk kanalımızı açıyorum. Bu soğuk beyaz. Bunu kapatıyorum. İkinci kanal sıcak beyaz. Kapatıyorum. Üçüncü kanal kırmızı. Dördüncü kanal yeşil ve kırmızı. Beşinci kanal mavi ve kırmızı. Altıncı kanal hepsinin karışımı ve turuncular falan var. Açık yeşil, koyu yeşil, turuncu, mavi, UV birçok renk mevcut. Farklı farklı tonlar var yani.
Tekrardan yansımadan devam edelim. Kapattım. Sıcak beyaz, yani ikinci kanalı açtım. %50. Kırmızıyı açıyorum. %80. Ayarlamaya çalışıyorum. %100'e getirdim. %100 kırmızı. %70 mavi. %33'te yeşil olarak açtım şu an sadece. Şöyle bir görüntü oldu. Yani bunlar göze hoş görünüyor ama bitki için sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Tabi bunların özellikle ustaları vardır. Bu videoyu izliyorlarsa alttan bilgi verirlerse gayet güzel olur. Şu an gözle gayet güzel görünüyor. Kameradan o kadar değil ama yine de bana güçlü ışık lazım olduğu için, yani bitkilere, ben hepsini %100 çalıştırma taraftarıyım. Şimdi hepsinin, yani 6. kanalı full açtım. Gayet güzel ve hoş bir görüntü var. Ağırlıklı kırmızı bitkiler olduğu için şu görüntü çok güzel. Beyazı tam beyaz yapıyor. Karideslerin de rengini görüyorsunuz. Kan kırmızısı. Red Bee'lerimiz. Şöylece yakından bitkileri biraz gezdireyim. Bu neredeyse beyaza döndü bitki. Kübalar. Pantanal. Bu açıdan biraz daha mavi ağırlıklı çıktı telefondan ama şöyle üstten görecek olursak. Bu arada ikisi de pantanal. Çok farklı formları var bak. Evet, şimdi tekrardan %100'e getiriyorum. Şu an hepsi %100. Işığın bu arada şey de var. Ayarları falan da var. Bulunduğunuz ülkeye ya da işte şehre göre ayarlıyorsunuz. Oranın hava durumuna göre aydınlığı, karanlığı, yağmur yağıyorsa, şimşek varsa ona göre durum da alıyor. Şimşek modu ya da işte böyle flash modu, herhangi bir çok değişik şeyleri var. O ayarlara girmek istemiyorum çünkü çok zor inanın. Bu ışığı kaç kere çıkarıp çıkarıp taktım. En sonunda %100 çalıştırmaya karar verdim. Ayarlarından bıktığım için. Ama gayet güzel. 45 santimlik olanı 7410 lümen, 60 santimlik olan modeli ise 10380 lümen. Lümen sadece parlaklıktan bahsediyor. CRI değeri ise 86.3 ya da 84.3 öyle bir şeydi. Yani 80'in üzerinde gayet güçlü.
Şimdi hepsini otomatiğe tekrardan alıyorum ve kaldığımız yerden devam edelim. Evet, şimdi böyle bir renklerine göz atalım. Bütün bitkilere şöyle bir yakından bakacak olursak Roraimaların yeri ve rengi çok güzel durdu. Bunlar yükseğe çıkarsa çok beğenmiyorum ama alçakta çok güzel duruyor renkleri. Bu kısımda da bir Alternatera Reineckii minimiz var. Bu kısımda da var ama yakında buradakileri sökerim yer açmak için. Bu arada Macrandra Pearl'lar çok güzel gelişiyor. Nasea Golden'lar biraz daha pembeleşmeye başladılar. Sunset'ler de gayet güzel. Pantanal'ı çok beğeniyorum ama çok farklı formlar aldılar ama güzeller yani. Sizce nasıl bir gelişimler olmuş? Yeni düzen nasıl olmuş? Valliçi arkada altta kalıyor. Şöyle şey kaldırayım. Evet. Onun da gelişimi güzel. Bu taraftaki bitkilerimiz. Burada Rotala Macrandra Mini Tip 2 var. Bunlar da bitkiler kapatmış üzerlerini. Bunları yakında yine budamam ve düzenlemem gerek. Evet arkadaşlar, son durum güncelleme videomuz da böyle olsun. Kusura bakmayın çok fazla şeyden bahsedemedim ama akvaryumun her zaman güncel halini sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Kanala henüz abone değilseniz, abone olursanız sevinirim. Videoları beğeniyorsanız like atmayı unutmayın diyorum. Ve herkese iyi günler, iyi hobiler. Beni seyrettiğiniz için teşekkürler.